Kızlar nasılsınız?
İyi.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Evet.
Ay çok güzel. Azra kardeşin nerede anneciğim? Aa, aa burada oturuyormuş Asya. Asya ne oldu? Neden üzgünsün? Hı?
Ve şimdi kötü bir şey var.
Aa, kötü bir şey mi hissediyorsun? Ama kötü bir şey hissedecek bir durum yok ki. Azra ile beraber oyun oynayabilirsin. Hadi bakalım oyna istersen. Aa, Azra bir şey söyleyeceğim. Asya kendini çok mutsuz hissediyormuş. İçinde kötü bir his varmış. Onu oyna, oyun oynamaya da davet eder misin? Hı? Hadi davet et bakalım. Acaba sen onu çağırmadığın için biraz üzgün olabilir mi? Asya hadi ablanla oyna istersen. Tamam, oynamak istemiyor.
No.
Kızlar, ben birazcık içeride kitap okuyacağım. Siz de burada oynamaya devam edin, tamam mı? Aa, ay daha kitabımı okumaya başlamadım. Kızlar ne oldu? Ne oldu kızlar?
Savurdu hadi.
Kim geldi?
Tom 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 sahur gel.
Niye gelmiş? Ah, niye gelmiş?
Bahçeye.
Bahçeye mi gelmiş?
Evet.
Bir gidelim yanına isterseniz, ne istediğini anlayalım. Şarkılar diyarına Tung Tung Sahur istediği gibi gelemez. O bizim şarkılar diyarına gelmesi yasaklandı değil mi kızlar?
Evet.
Evet, kötü davranışlar sergilediği için, insanları rahatsız ettiği için Tung Tung Sahur'un buraya girişi yasaklandı. Derdi neymiş anlayalım. Hadi gelin bakalım.
Anne bak tom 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 sahur orada.
Aa, nerede?
Orada.
Aa, durun bakalım hemen. Derdi neymiş bir anlayalım.
Anne bakar mısın işte orada.
Evet, evet kızlar gördüm. Tung Tung Sahur, merhaba. Şarkı diyarına neden geldin? Seni buraya gelmen yasak.
Beni hiç beklemiyordunuz değil mi?
Labubu sana buraya gelmeyi yasakladı.
Burada bir şeyler olduğunu duydum ve onu almaya geldim.
Çünkü arkadaşlarına sen zarar verdin, kurallara uymadın ve herkesi ağlattın, mutsuz ettin. Neden geldin ki?
Burada ülkenin hükümdarı olan Labubu'nun Azra'ya verdiği sihirli kolye ve küre varmış.
Azra duydunuz mu? Azra, Labubu'nun sana verdiği sihirli kolyeyi almaya gelmiş.
Onu almaya geldim.
Hayır, sihirli kolye bizde yok. Sana kim bu bilgiyi verdiyse yanlış bilgi vermiş.
Labubu Azra'ya o kolyeyi ve küreyi verdiğinde ben de gizlice sizi izledim.
Azra diyor ki Labubu Azra'ya sihirli kolyeyi diyor verdiğinde ondan sonra ben gördüm diyor.
Her şeyden haberim var. Onu almadan gitmeyeceğim.
İkna et. Hayır ben almadım, bana vermedi de. Söyle, söyle Labubu.
Hayır ben almadım.
Söyle anneciğim.
Hayır ben almadım tom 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 sahur. Küreği ve kolyeyi saklamamız gerek. Sahur e, ülkemizi e, kaybeder.
Has olur.
Evet evet kızlar, ülkemiz kötülüğe hapsolur değil mi? Şarkılar diyarında herkes çok mutlu, çok neşeli. Kızlar ne yapalım biliyor musunuz? Tun Tun Sahur büyük ihtimal sihirli küreyi ve kolyeyi almak isteyecek bizden. Azra sana labubu vermişti. Nereye sakladın? Hadi getir gel onu. Koş koş anneciğim koş. Tamam Azra, ben burada nöbet bekliyorum. Asya ile beraber alın sihirli küreyi ve kolyeyi. Sizi yukarıda bekleyeceğim, tamam mı? Labubu büyük ihtimal buraları aramak isteyecek. Ona bir oyun oynayalım. Ve o sırada Labubu'yu çağıralım, tamam mı? Tamam hadi bakalım. İş başına kızlar. Ben yukarıda bekliyorum sizi. Kızlar çabuk koşun. Tun Tun Sahur kapıyı zorluyor. Çabuk. Asya çabuk. Asya çabuk gel yukarıya. Bir an önce sihirli küreyi harekete geçirip Labubu'yu çağırmamız lazım. Yoksa kötülük bütün ülkemizi hapsedecek değil mi? Şarkılar diyarını kötülüğe hapsedecek Tun Tun Sahur. Ona asla fırsat vermeyelim. Kızlar, Tun Tun Sahur şu an odaları arıyor. Büyük ihtimal küreyle kolyeyi arıyor. Ben bir gidip ona bakayım, tamam mı kızlar? Buradan ayrılmayın. Sakın ayrılmayın.
İstediklerimi almadan asla gitmem. O kolye de o sihirli küre de benim olacak. Burada yok, nereye sakladılar ki? Bir de diğer odalara bakayım. Bu kızlar nereye saklamış olmalı ki? Allah Allah. Burayı arayayım da birazdan üst katlara gideceğim. Üst katları da arayayım. Küre ve kolye benim elime geçerse ilk kızlar size ceza vereceğim.
Benim benim korkmayın. Tun Tun Sahur odaları arıyor, bulamadı. Büyük ihtimal yukarı çıkacak. Labubu'yu çağırabilir misiniz? Labubu size başınız sıkıştığında veya şarkılar diyarında kötü niyetli biri geldiğinde nasıl onu çağırmanız gerektiğini göstermişti. Hadi size ihtiyacımız var. Hadi kızlar Labubu'yu çağırın. Öyle mi çağırıyorsunuz?
Evet.
Ha? Ay duymadı herhalde. Bir daha seslenin bakalım.
Labubu, labubu, buraya.
Ay Azra duymuyor sanırım. Bir daha bağırın.
Labubu, labubu, sana ihtiyacımız var. Tamam.
Aa, geldi mi yoksa? Labubu geldi. Hadi açın kapıyı. Ben de salonun kapısını kilitleyeyim, tamam mı? Tun Tun Sahur oraya geldi. Hadi gidin bakalım. Hadi bakalım. Hadi koş koş koş. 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 Açın kapıyı. Kızlar ben kapıyı kapatıyorum. Bekleyin. Ay ay Tun Tun Sahur yetişiyordu bana. Kilitledim kapıyı. Kızlar odadan çıkmadan bir an önce Labubu ile beraber Tun Tun Sahur'u kendi kötülükler ülkesine göndermeniz lazım. Anlaştık mı?
Labubu, Hoş geldin.
Labubu hoş geldin. Neredesin sen? Asya bak Labubu gelmiş. Görüyor musun? Labubu bizim sana ihtiyacımız var. Azra bizim e, şarkılar diyarını kim işgal etti? Adı neydi onun? Sevgili Labubu, Tung Tung Sahur bizim güzel şarkılar diyarımızı işgal etti.
Labubu, labubu bizim ihtiyacımız var.
Evet ihtiyacımız var Labubu sana. Kim işgal etmişti Azra? Burayı?
Tom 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 sahur.
Tum Tum Sahur. Tum Tum Sahur bizden ne istiyormuş biliyor musunuz? Bu Asya'nın elindeki sihirli kolyeyi istiyormuş. Eğer bunu alırsa bu şarkılar diyarına o sahip olacakmış ve bütün kötülükleri getirecekmiş. Bize yardımcı olabilir misin?
Olalım. Bundan sonrasını bana bırakın kızlar.
Ay evet olurum diyor ve dans ediyor.
Her şey için teşekkür ederim.
Evet şarkılar diyarında biz ne yapıyoruz? Dans ediyoruz. Evet Azra eşlik edebilirsin. Artık mutlu olmanın zamanı geldi. Çünkü Labubu bize yardım edecek. Hadi bakalım Labubu'yu içeriye alalım ve Tung Tung Sahur'la yüzleşsin. Ve Tung Tung Sahur'u geldiği yere geri göndersin. Yani kötülükler diyarına. Hadi bakalım.
Labubu, labubu, tom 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 sahur orada.
Hih. Şimdi Labubu ona gününü gösterecek. Kızlar biz odadan çıkalım. Onu en güzel şekilde cezasını versin. Tamam mı Labubu? Hadi gelin kızlar. Git buradan kötü Tung Tung Sahur. Hem kızlarıma hem de ülkemize zarar verecektin. Kızlar şuna bir el sallayın. Güle güle Tung Tung Sahur. Sana kötülükler diliyoruz. Git buradan kötü Tung Tung Sahur. Hem kızlarıma hem de ülkemize zarar verecektin. Kızlar şuna bir el sallayın. Güle güle Tung Tung Sahur. Sana kötülükler diliyoruz.
Anne, iyi ki sonundan bize bunu
Evet Azra'cığım değil mi? Eğer ki, iyi ki bu kolyeyi vermediniz. İyi ki sihirli küre var ve biz Labubu'yu çağırdık. Yoksa bu Tung Tung Sahur bu kolyeyi ele geçireydi. Çok kötü şeyler olabilirdi. Hadi git evine. Kötü şey seni.
Sevgili Azra ve Asya, size çok teşekkür ediyorum.
Azra, Labubu'yu duydun mu? Seni Şarkılar Diyarı'nın prensesi ilan etmiş. Sihirli kolyeyi koruduğun için. Ve artık bu sihirli kolye de seninmiş. Labubu bunu sana armağan etmiş. Bunu artık sen takabilirsin. Al bakalım. Aferin kızlar size. Çok güzel bir iş başardınız. Şarkılar Diyarı'nı kötülüklerden korudunuz. Bundan sonra yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı.
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi Labubu görüşürüz. Ülkem bize emanet.